Çok hızlı bir şekilde videoya giriyorum. Kendimi test edeceğim. Bakalım bu sefer kısa bir video yapabilecek miyim? Kime geliyor bu video? Canberk Ergeç kardeşimiz için geliyor. Ne sormuş bize? 10 Eylül'de A101 mağazalarında satışa sunulacak olan Toshiba 49LL2A63 model televizyon nasıldır? Biz bu televizyonu çiftliğimizde kullanmak istiyoruz. Tam karşıdan seyredeceğiz. Bizim için uygun mudur diye sormuş. Canberk için gelsin ama aynı zamanda genele gelsin bu video. Hemen şöyle söyleyelim. MB211S anakartımız var üründe. Full HD bir üründen bahsediyoruz. Samsung panel ile üretilmiş. Samsung panel olunca ne diyoruz biz? Vertical Alignment, yani VA dediğimiz tam karşıdan baktığımızda renkleri kırmızıyı kırmızı gösteren ama belli bir açının dışına çıktığımızda kırmızıları pembe gibi gösteren, bu sadece kırmızı için değil genel anlamda renklerde ton sapması yapan bir panel tipidir. Paneller üzerinde çok durmuyorum. Her seferinde panellerle ilgili çok detaya giriyoruz. Bu yüzden videolar uzuyor. Sonuç olarak biz in-plane switch dediğimiz IPS, VA dediğimiz Vertical Alignment, TN dediğimiz Twisted Nematic panellerin ne özellikleri olduğunu defalarca açıklamıştık. Videolar içerisinde bulabilirsiniz. 3 tane HDMI, 2 tane USB portumuz var bu televizyonumuzda. Aynı zamanda QI menüye sahip bir televizyondan bahsediyoruz. Ses konusunda zayıf bir ürün, 2x8 Watt. Speaker box desteği yok. Aynı zamanda subwoofer desteği de yok. 49 inç ebatında bir televizyon için bana göre en azından 2x10 olsaydı ama Vestel Efendi genellikle 2x10'u 55 inçlerde falan kullanıyor. Bunun dışında ne demiştik? Samsung panelin hiçbir destek unsuru yok. Bu modelde Pixellence desteği yok. Direct LED bir aydınlatma tipine sahip, yani BLU dediğimiz o Backlight Unit bölümü Direct LED. Arka taraftan öne doğru aydınlatma yapıyor. Rate değerimiz 700 Hz. Panelin donanım hızı 50 Hz standart. Ürün üzerinde HbbTV, Wi-Fi, Wireless Display, Bluetooth, TürkSat kanal geçiş sistemi, Amazon Prime Video, Amazon Alexa, Netflix, YouTube, bunların tamamı aktif durumda. Open Browser desteği var. Opera olarak çalışıyordu, öyle hatırlıyorum. Televizyonun kasası siyah, kumandamız silver, zaten QI menü destekli bir kumandadan bahsediyoruz.
Elimden geldiğince çok hızlı anlatmaya çalıştım. Sıkıcı olmasın, sadece ürünle ilgili bilgi vereyim. Zaten ben kumandayı şuralara bir yere eklerim. Orada görürsünüz. İlgili ürün özelliklerinde yazı olarak da yine sağa sola eklerim. Onlar da dikkatinizi çeker mutlaka. Kısa kesiyorum. Benim atladığım bir nokta veya sizin merak ettiğiniz bir husus varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Hızlı bir şekilde cevaplandırmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bana bravo vallahi 4 dakika bile olmadan videoyu bitirdim. Görüşürüz.